Bavulunu arabana koyduruyorum Kerim abi.
Tamam canım, sağ ol.
Herkes tamamsa bilginiz olsun diye söylüyorum. Mahmut denen şerefsiz yedi yıla hüküm giydi. Biraz pahalıya mal oldu ama üzerimizi çamur sıçratmadan bu işi de bitirdik çok şükür.
Allah'ıma şükürler olsun.
Evet.
E senin uçağın yarın değil miydi? Niye düştün bugünden yollara?
Yarın ama sabah çok erken, yedide.
Zaten üç saat öncesinden havaalanında olması gerekiyor.
Çocuklar da okulda bir veda partisi düzenleyeceklermiş. Oradan direkt havaalanına geçeceğim. Bugünden herkese veda edeyim diyorum.
Hiç gelmeyeceğim mi arada?
Doğuma geleceğim tabii ki.
Eşek değilsin ya. Gelirsin elbet. Al kuzum. Aferin sana. Ondan değil, portakal suyundan da iç.
Hülya? Sen misin?
Benim, benim. Ah, çok soğuk dışarısı. Balım, ne yapıyorsun? Meyve mi yiyorsun sen? Ha? Meyve mi yiyorsun bir tanem? Hadi çay koy. Ay, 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 ay. Oh. Al kızım. Meyve mi yiyor benim bebeğim? Ha? Benim prensesim düştü mü? Düştü mü? At bakalım onu ağzına. Bak bakalım burada ne varmış. Abla, üzme kendini. Bak söz veriyorum, hayatımızda hiçbir şey değişmeyecek.
Bahar hayatımda bana kalan tek anlamlı şeydi. Onu da alacaksın elimden, biliyorum.
Yahu niye alayım? Almayacağım tabii ki. Kaç defa söyledim, niye anlamıyorsun? Allah Allah. Hem Bahar sana çok düşkün. Hadi sana yaptım diyelim. Ama Bahar'a asla böyle bir gaddarlık etmem, merak etme.
Memo.
Aa, nerede Memo? Ha?
Uyuyor.
Ay o uykucu yine uyuyor mu?
Uyuyor.
Ay benim bebeğim. Şimdi kalkar, tamam mı?
Abla, akşam şey var da. Kerim'in veda partisi. Ben de davetliyim. Ben bir iki saat ona uğrasam sen bakar mısın Mehmet'e, ilgilenir misin?
Tabii tabii bakarım bakarım. Sen git. Hülya sen iyi misin?
İyiyim. Yani bence hiç olmadığım kadar iyiyim. Hani onunla aynı ülkede bile olmayacak olmak üstüme bir ferahlık getirdi. Tam öyle oldu.
Tabii tabii ben de öyle düşünüyorum belli. İyi o zaman ben yarın boy boy mendil falan alayım ha. Kerim nereye gidiyordu Hülya?
Ay kız abla delirdin ha. Kız kaç defa soracaksın?
Ya biliyordum. Aman üf, bilmiyor musun benim kafam yorgun.
Cambridge'e gidecek ablacığım. Cambridge'e gidip orada bir araştırmaya katılacak. Aa, kim var burada? Düğme mi bu Bahar'cığım? Düğme. Düğme. Düğme var değil mi? Uyuyor muymuş o da?
Al kızım sen ye şu mandalinayı.
Uyuyor muymuş? Uyuyormuş. <laughs> Ay benim çok ağrıdı benim bugün.
Al şunu sırtına koy. Al al.
Oh düğme gel sev bakalım. Sev bakalım düğmeciğimizi. Aa canım benim.
Kerim gidiyor bugün. Hülya'nın canı çok sıkkındı. Aklım orada ya.
Benim akıl da orada. Bir de Hülya bozuk bana. Yardım edemedim ya ben bunu. Ama ne yapayım ya? Benden öyle bir şey istiyor ki ben nasıl yapayım onu? Benden büyük adamlara ulaşmamı istiyor. Bende kontak yok. Benim konseptimde bu yok ki.
Büyük adam derken yüksek mevkilerden falan mı bahsediyorsun?
Ya, ya Hülya kafasında şüphe yapıyor. Kerim'i Cambridge'e kim önerdi onu öğrenmek istiyor. Kafasında kuruyor bir şeyler. Kesin bir numara var diyor. Ve benden Çevre Bakanlığı'ndan bir kontak bulmamı istiyor. Ben nasıl yapayım?
Çevre Bakanlığı'ndan.
Ya Çevre Bakanlığı'ndan. Bende kontak yok. Ya bir de ben engel oldum. Hamile, hamile kafede bir şey kuruyor. Gidiyor yine başını belaya sokuyor sonra. İstemedim. Ne gülüyorsun kız?
Oğlum bundan kolay ne var Allah aşkına? Babamdan dolayı benim bir sürü tanıdığım var. Ararız birinden bir şekilde bir şeyler öğrenmeye çalışırız. Kız o kadar sıkkındı ki belki bir işe yarar.
Ya ara ara varsa öyle bir şey ara ya. Ara tabii ya. Ara. Ya bu saatten sonra ne olacak bilmiyorum ama yine de deneriz.
Pardon, bir bakar mısınız?
Buyurun.
Kim bu ya? Kim? Kim? Delireceğim.
Mahir. Alo Zeynel'cim. Ne oldu, bir şeyler bulabildin mi? Sahi mi bu kadar çabuk? Ee, kim tavsiye etmiş peki? Kim? Emin misin? Çok teşekkür ederim ya. Bu kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştim. Ankara'ya gelir gelmez söz vallahi sizde kahve içeceğim. Şenur da öp benim için. Çok selam söylüyorum. Çok sağ ol tekrardan. Öptüm canım. Görüşürüz. Bay bay.
Ne oldu ya? Kim önermiş? Öğrenmiş mi?
Bir dakika, bir dakika. Ay bu şey değil mi ya? Tabii ben bunu nasıl tahmin edemedim?
Ya ne oldu ya? Bana da söylesene, çatlatıyorsun ha.
Ay bir bekle. Heh. Bak bakalım bunu tanıyabilecek misin?
Kim? Kim tanımıyorum.
İyi bak.
İyi bakıyorum, ne bakıyorum ben? Benden daha yakışıklı züppe biri kim bu?
Kimse senden daha yakışıklı olamaz Mahir. Bak bu adam var ya bu adam. Ünlü iş adamı Hazer Torunbaş. Babası birkaç yıl önce bütün işleri buna devretti.
Ee, ne alaka?
Çok alakası var. Bunun bir de bir kız kardeşi var. İyi tanırsın. Adı Melisa.
Melisa? Kerim'in asistanı.
Ta kendisi. Kerim Cevher'i bakanlığa ısrarla bu adam tavsiye etmiş.
Hazır Torunbaş.
Vay be, kıza bak.
Yuh! Aklım açıldı. Görün şefe nasıl oyun oynamıştır.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Mahir? Şefin rakibi bu sefer dişli çıktı. Torunbaşlar bayağı güçlü bir aile.
Ee, belli olmaz. Şef daha son lafını demedi.
Vallahi benden buraya kadar. Bundan sonra top sizde. Bana da haber verin ama ha. Ben yavaştan kaçayım. Hadi bıy bıy.
Bıy bıy. Ha danke.
Bitti.
Ya şef, şef sana çok önemli bilgi vereceğim. Sen neredeysen söyle, ben oraya geleceğim. Konum at. Geleceğim şef, sen kon... Stop et, çek sağa, bana konum at. O kadar önemli. Ya şef, görüyorsun değil mi? O güzel yüzün adı nasıl şeytan var. Hep plan, hep plan. Kız öyle planlanmış ki üniversitenin onun çiftliği arası taş patlasın on beş kilometre. Yani çiftliğe göre mi okulu bulmuş yoksa okula göre mi çiftliği bulmuş? Bak orayı bilmiyorum. Ama anlıyorsun değil mi? Hep plan. Şef, ne yapacağız?
Sıkıntı yok ya. O konu bende. Bak ya. Sen şu bacaksız, bodur, o ördek dudaklı Melisa'ya bak sen. Cin olmadan adam çarpmaya çalışmalara. Hadi bakalım.
Beraber yapacağız. Beraber yapacağız şef. Tek başına yok. Tek başına yapmak yok şef. Bu sefer elini kana batırmayacaksın. Yok öyle bir şey. Ya bak ben, ben ciddiyim ha.
Ben ne zaman elimi kana batırdım lan? Ne zaman batırdım? Saçma sapan konuşma Allah aşkına hayır. Hem ne işimiz var bizim burada? Biz niye burada buluşuyoruz? Bizim seninle artık gizli saklı buluşmaya mı ihtiyacımız var? Ha? Hamile halimle beni şuraya getirmeye utanmıyor musun ya? Allah Allah! Benim şuradan inerken karnım çatladı karnım. Bak ben şuradan çıkarken bir düşeyim. O bacağını nasıl kırıyorum senin?
Ben mi dedim burada buluşacağım diye? Ben buluşacağım dedim, sen buraya seçtin.
Sus be!
İstanbul'un en soğuk yerini seçiyorsun. Ondan sonra bana laf ediyorsun.
Sus!
Kocana sor ayrıca.
Öf sus!
Bekle beni bekle.